Merhaba arkadaşlar. Tefas fonları ile alakalı videomuza hoş geldiniz. İsmim Recep Okurlar. Tefas'ın uygulama sitesini Play Store'dan indirdiğimiz zaman böyle bir uygulama karşımıza çıkıyor. Bu arada Tefas, Türkiye Elektronik Fon Anonim Şirketi, devlet tarafından denetlenen bir site. Çeşitli aracı kurumların, bankaların fonlarını burada görebilirsiniz. Burada en çok kazandıranlar, fon detaylı analizleri, karşılaştırma getiri analizleri, fon karşılaştırmaları, duyurular hakkında favoriler gibi sekmeler bulunuyor. Burada en çok kazandıranlara baktığımız zaman çeşitli zaman aralıklarındaki getirileri bizlere gösteriyor. Buradaki platformdaki işlemdeki üyeler, fonlar, ana sayfaya geldiğimizde işte fon detaylı analizlerini görebiliyorsunuz. Buraya yazdığınız zaman yabancı tipi yatırım fonları dediğiniz zaman yabancılarla alakalı fonlar getiriyor. Mesela Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi fonuna bakalım. Analiz et dediğiniz zaman AFA'nın bilgilerini getiriyor. Fon bilgileri dediğimiz zaman fon ünvanı, son fiyatı, günlük getirisi, pay adedi, fon toplam değeri, kategorisi, son bir yıllık kategori derecesi, yatırımcı kişisi, pazar payı gibi bilgiler sunuyor. Fon getirilerine baktığımız zaman son 1 ay, 3 ay, 6 ay, 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl gibi getirileri karşımıza sunuyor. Burada bir grafiksel bir getirisini görüyorsunuz. Son bir yıl, haftalık dediğiniz zaman haftalık, 3 aylık, 6 aylık, yılbaşından itibaren son bir yıl, son 5 yıl gibi bir grafik görüyorsunuz. Burada fonun yatırım yaptığı Enstrümanları görüyorsunuz. Yabancı hisse senedi, yabancı borsa yatırım fonları, Takasbank para piyasası ve diğer olmak üzere yüzdesi olarak bir varlık dağılımı gözüküyor. Buradan devam ediyoruz ana sayfaya. Buradaki fon karşılaştırması. Burada şemsiye fon türlerini görüyorsunuz. Kurucularını görüyorsunuz. Kurucu şirketler, yatırım şirketleri, bankalar, fon ünvan tiplerine göre ayrılmış olanlar var. Bunları görüyorsunuz. Bunları daha sonraki videolarımızda detaylı olarak göreceğiz. İşlem durumlarına göre görüyorsunuz. Buradan geri geliyoruz. Karşılaştırma getiri analizi dediğiniz zaman fon seçiyorsunuz. Buradan herhangi bir fonu seçelim. Ata portföyün çoklu varlık değişken fonunu seçiyoruz. Analiz et dediğiniz zaman buradaki BIST 30, BIST 100, değişken şemsiye fonu, AEK, altın, euro, dolar, tüfe, mevduat faizi olarak sıralı olarak gözüküyor. Bir yıllık dediğiniz zaman 6 ayına bakalım. 6 ayda böyle bir grafik çıkıyor. Aylık bakabilirsiniz. Buradan geri geliyoruz. Duyurular kısmında portföy yönetim şirketlerinin duyuruları var. Favoriler kısmına geldiğimiz zaman kendi portföyünüzü görebilme imkanınız var. Takip etme imkanınız var. Üzerine dokunduğunuz zaman istediğiniz fonu getiriyor. Bilgilerini getiriyor. Fon getirilerini getiriyor. Fon profilini getiriyor ve dağılımını getiriyor. Bu listeye herhangi bir fonunuzu ekleyip çıkartma imkanınız bulunuyor. Buradan alarm kurabilirsiniz, silebilirsiniz.
Bugünkü başlangıç videomuz bu kadar arkadaşlar. Fonlarla alakalı diğer videolarımızı takip etmek için bizi takip etmeye devam ediniz. İyi günler, iyi çalışmalar.